Yaşar Ağsu ismi. Ağsu yumuşak G ile yazılıyor. Yani Azerbaycan'da şehir var ya, o Aksu gibi Aksu. Oradan gelmişler zamanında. Büyükler, 7. dede. Oradan gelmiş. Nasip oldu gittim. Oranın işçi başçısı karşıladı sağ olsun. Şeref defterini yazdım, imzaladım. Çok duygulanmadı. Zaten o ayrı bir olay. Sarıkamış'ta doğdum.
Muhtar buyurun.
Aleykümselam.
O sandalye verin. Yaşar Bey.
Kardeşim nasılsın? Ağsu adım soyadım. Sarıkamış'ta doğdum, büyüdüm. 1975'te Sarıkamış Lisesi'ni bitirdim.
Alem gel bir. Gel bir.
1975'te bitirdim. 1977'de Erzincan Eğitim Enstitüsü'nü bitirdim. 1981'de İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ni bitirdim. Aynı yılda Kars'ta stajımı rahmetli Necati Yıldırım'ın yanında yaptım. Amin cümle geçmişimiz. Stajından sonra da tabii biz fakir fukarayla çocuğuyuz. Ofis açmak ciddi bir bütçeydi o zaman yani. Ofisimi açamadım, arzu ediyordum ama Kars Sosyal Sigortalar Kurumu'nda çalışmaya başladım. O zaman Öcal Selçuk Şube Müdürüydü. Belediye Başkanımız Murtaza Bey de bugün o beni hatırladı. Dedi ki biz seninle birlikte çalıştık Yaşar Bey SSK'da. Oradan mesai arkadaşıymış. Aynı dönemde çalıştık biraz. Ama ben Kars SSK'da avukatken baroda bana ciddi bir saldırı oldu. İşte o Mahmut Anlak, Şerafettin Sürmeli Gönen. Onların ikisinin elebaşı olduğu çok ciddi bir saldırı oldu. Biraz dayak da yedik yani. Sonra da ailem, vay biz işte vuracağız, kıracağız. Baktım ki çok ciddi bir sorun var. O ara yeni ofis açma şansım da yoktu. Sarıkamış'ta ofis açayım hani. Tayin istedim. Erzurum'a tayinimi yaptılar. Bir süre orada çalıştım. Sonra ofis açtım. 1991'den beridir de İstanbul'da Şişli'de avukatlık ofisim, avukatlık yapıyorum. Hemşehrimiz orada hatırı sayılır avukatlardan biri. Büyük davalara girdi çıktı. Ergenekon davası dahil olmak üzere girdim. Önemli şu son 10 yıl şimdi paralel yapı deyip hasım kesildikleri bu terör örgütüyle ben orada 10 yıldır kavga verdim adliyelerde. Çok ciddi kavgalar verdim. Bu süre zarfında da tabii hatırlarsınız, okumuşsunuzdur. Onun bir kitabı vardır. Vatan Yahut Silistre. Filmi de çekildi onun. Tiyatrosu oynandı. Namık Kemal Vatan Yahut Silistre'de Silistre denilen kasabayı vatan olarak görüyor. Onun için der ki ha Silistre ha vatan. Yani vatan yahut Silistre'nin anlamı odur. Bugün
Buyurun.
Buyur.
Da demiş ki, hattı müdafaa yok, sathı müdafaa var. Yani o cephedeki hattı bırak müdafaa etmeyi. Hattın neresinin düştüğü seni ilgilendirmiyor. Sen bulunduğun yerin koru. Hattı müdafaa yok, sathı müdafaa var. O satı vatanın kendisidir. Senin ey Mehmetçik bulunduğun yer, silahını doğrulttuğun yer, hücuma geçtiğin yer vatanın kendisidir. İşte orasıdır vatan olan. Sen orayı koruduğunda vatan korunmuş olacak. Şimdi ben söylüyorum. Hattı, satı anlamı, Silistre'yi, vatanı anlamı. Şimdi vatan yahut sandık. 7 Haziran günü sandığa özgürlüğünüze sahip çıkar gibi çıkarsanız, oyunuza, sandığınıza, komşunuza, namusunuza sahip çıkar gibi çıkarsanız, bugünden itibaren kendinize savaş hali gibi uykuyu haram ederseniz, parayı, pulu, sıkıntıyı, ineğin otunu, filan ineğin hastalanmasını, çayırın otunu, tarlanın tohumunu düşünmeden buna yoğunlaşırsanız 7 Haziran saat 17'den sonra vatanı kurtarır, uçurumun kenarından alırız.
İnşallah.
Aksi halde 8 Haziran'da herkes hazırlansın. Çünkü herkesin satı vatanın kendisi olacak. Savaşmaya kendi satımızdan başlayacağız. Bunu kafanıza koyun. Ben aday adaylarından biriyim arkadaşlar. Milliyetçi Hareket Partisi'nde aday adayı olmaya karar vermek bile cesaret ister. Çünkü o şeyden süzülerek gelmiş ve bununla ortaya çıkmıştır. İşlerinde bir ben az bir fukara ve daha az bileni, öbürlerinin hepsi de dünya kalitelisi, eğitimli, dürüst, bilgili, vatan için hazır kişiler. Kars'ta bir şeyden çok rahatsız oluyorum.
İşte Allah razı olsun.
Bunu da size söylüyorum. Allah'ınızı severseniz, kitabınızı severseniz, çocuklarınızın başı için bırakın şu Azeri terekeme yerli ayrımını.
Sağ ol. Doğru.
Biz bir yandan üniter yapı parçalanıyor diye bağırırken, bir yandan terekemenin adamı onu mahcup etmek için oy vermeyelim diyorsanız, ama o Azeri değil diyorsanız, ya bu yerli nereden çıktı diyorsanız, bilin ki vatan hainisiniz.
Doğru.
Bakın kardeşim, Allah'ınızı severseniz vatan riskte. 7 Haziran son seçim. Genel merkezimizde çok değerli, ülkü ocaklarından terbiye alarak büyümüş kardeşlerimiz var. Başta sevgili Atilla abimiz olmak üzere.
Devlet başkanı devlet beyimiz olmak üzere çok iyi bir liste yapacaklardır. Bu listede ben kendi kendime arzuluyorum ki ben olayım. Çünkü içimde o kadar çok şey biriktirmişim, o kadar çok şey yapmayı arzuluyorum ki. Ama ben varım, filanca var, fişmekanca var, isimleri unutun. Milliyetçi Hareket Partisi Kars Teşkilatı için 3 tane size kaşıkçı elması göndermiş olarak bilin. Ardına düşün, gecenizi gündüzünüze katın ve Allah'ınızı severseniz sadece çalışın. Ne olursunuz, yengelerimi gönderin komşularına ziyarete. Böyle bu kazaklık bölümünü şu seçimde unutun. Gerçi kazaklık hikaye, dışa karşı kazak gösterirsiniz de. O içeride ben bilirim, patron yengeler. Ama şu komşuya kim hatır ediyorsa onu bulun. İstanbul'daki Mehmet Efendi'yi arayın, Akyaka'daki Hasan Efendi'yi arasın. Bunu yapın. Kontürünüzü bunun için azaltın. Telefon faturanız bunun için kabarsın. Ayakkabınızın altı bunun için delinsin. Yağmurlu sularda yürüyünce o çabuk delinir. Delinsin arkadaş. Bilin ki o zaman o ayağınıza değen su özgür ülkenin suyudur. Değmemişse, ayağınız sıcaksa bilin ki o esaretin getirdiği cehennem ateşinin başlangıcıdır. Onun için bu seçime Gazi Paşa'nın 16 Mayıs günü İstanbul'da gizlice bindiği kırık dökük bandırma vapuruna bindiğinizi varsayın. Daha Samsun'a çıkacaksınız. Daha Erzurum Kongresi'ni toplayacaksınız. Daha Sivas'ı, daha Ankara'da Cumhuriyet ilan edeceksiniz ki bu iş bitsin. Eskiden hocanın biri derdi ki, ben ondan dinlemiştim. Ya bu namaz kılarken dünya işte, hatta bu Peygamberimiz döneminde zannedersem Peygamberimiz böyle bir şey buyurmuş. Demiş ki namaz kılarken dünya işi aklınıza gelir. Gelmemesi için öldüğünüzü varsayın. Aldılar sizi, yıkadılar, kefenlediler, tabuta koydular, götürdüler, mezara koydular, mertek, toprak, dua okudular, döndüler, namazda bitsin. Siz bu seçim sürecini tıpkı böyle yapın. Hazreti Ali buyurmuş, demiş ki, ben demiş dünya meselelerini aklıma takmadan bu namazı kılacağım. Peygamberimiz Efendimiz de buyurmuş ki, kılarsan sana cübbemi vereceğim. Hazreti Ali o da Allah'ın aslanı baba. Tamam mı? Almış abdestini, o büyük bir huşu içinde durmuş namaza. Namazını kılıyor, dünya münya yok, bitmiş dünya. Tamam mı? O başka bir yer yok yani. Perdeler açılmış. Dünya, uzay, feza, yıldızlar, gezegenler hiçbir şey arada yok.
Secdede artık, secdede. Demiş ki, Peygamberimiz Efendimiz bana cübbesini vereceğini söyledi ama bunun iki cübbesi vardı. Biri eskiydi, hangisini verecek? Onun için size verilecek cübbe yok. Size vatanın özgürlüğü, çocuklarınızın canı bağışlanacak. Bakın.
Bizim de cübbemiz vatanımızdır. Avukat Bey.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Biz eğer alırsak bizim de cübbemiz vatanımız olacak.
Onu ben daha da... Aynen öyle. Ben onu bir adım daha götürüyorum. Şimdi diyorlar ki moda bu kardeş. Diyor ki anaları ağlatmıyoruz ya. Ula baba biz büyürken bizim genetik haritamızda şu var. Vatan bizim anamız. Vatan ağlıyor.
Anam ağlamır ama vatan ağlıyor.
Ha? Vatan ağlıyor.
Ha.
Neydi kardeş? Aşık Bilal geçen de otelde ilk defa ben tanıştım. Cumalarınıza gittim. Ben bugün gelenler mesajımda onu özellikle vurguladım. Cuma namazı özgür milletler için farzdır. Esir milletlere cuma namazı farz değildir. Şimdi cuma namazınıza gidiyorsanız bu özgürlüğünüzün yüzü suyu hürmetinedir. Cuma namazına gidiyor iseniz bu ay yıldız bayrağının dalgalanması yüzü suyu hürmetinedir. Ama bilin ki o ay yıldız mahzun dalgalanıyor. Keyifsiz dalgalanıyor. Bir sürü belediyenin önünde başka dillerden isim yazıyor. Birçok şeyi farklılaştırdılar. Buna biz müsebbip olduk. Çünkü birbirimize düştük. Oğuz Ata Dede Korkut hikayesidir. Çağırıyor Hakan çocuklarını. Var Hakan'da 7 tane aslan parçası oğul. Çıkar sadağından bir ok diyor, çıkarıyor. Vuruyor dizine ve kırıyor. Kırdım diyor. Şimdi şu okların tamamını çıkar. Sadağını komple çıkarıyor, veriyor. Alıyor Hakan eline, vuruyor, kırılmıyor. Vuruyor, kırılmıyor. Söyleyin bana bunun sırrını nedir? Bir tane ok kırılırken öbürleri niye hep birlikte olunca kırılmıyor? Bunun sırrı birlik olabilmektir. Beraberlik olabilmektir. Birlik ve beraberlik olunması gereken yer siz buralı olduğunuz için, partili olduğunuz için buradasınız. Sizinle yetinmiyorum. Gidin, komşularınıza anlatamıyorsanız suç sizin. Burayı silip süpüremiyorsanız sandıkta suç sizin. Doğru anlatmamışsınızdır. Doğru yaklaşamamışsınızdır. Yüreğiniz sevgiyle gitmemiş.